Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle STEAK Bank Finance sitesini inceleyeceğiz. STEAK Bank Finance sitesi anlamıyla Biftek sitesi, Biftek Bankı. Yani burada paranızla biftek alabiliyorsunuz, BNB paranızla. Nasıl oluyor diye soruyorsanız Türkçe'ye çevirelim ve sizin için açıklayalım. Dokümanlar dediğinizde burada hangi tokenlerle çalıştıklarını görebiliyorsunuz. Farmın nasıl yapıldığını gösteriyor. BNB ile çalıştıklarını ve BNB ile çalışırken nasıl çalıştıklarını anlatıyor dokümanlarda. Daha fazla ayrıntısına girmek isterseniz girip bakabilirsiniz. Ana sayfaya gelip uygulamayı başlat dediğimizde Stake Bank'ın nasıl dönüştürüp stake olacağından bahsediyor. Yani bir BNB ne kadar stake olur onu gösteriyor. Buraya bastığımızda da burada likidite sağlayın kilidini açın diyor. Burada yani bu bir stake kazanmak için bir, nasıl diyeyim, ne denir bunu? Borç alma, borç verme. Öyle söyleyeyim yani orada borç alıp borç verebiliyorsunuz o sitede hesabınızı bağlayıp. Burada bahsettiği şey DeFi platformu üzerinden çalıştığı STEAK Bank Finans sitesinin DeFi platformuna bağlı olduğu. Burada ondan bahsediyor kısaca. Bahsedilen varlığın likit tokenlerine basıp likidite havuzuna yatırarak veya borçları borç verme, borç alma platformlarına teminat olarak kullanarak birleşik getiriler kazanın diyor. Yani burada bir nevi şunu diyor. Birine borç veriyorsunuz ve o size tekrar getiri sunuyor. Veya siz borç alıyorsunuz, o zaten size bir getiri vermek kaidesiyle. Otomatik dinamik staking stratejisi kullanıcıların doğrulayıcı tarafından verilen ödüllerdeki değişiklikleri sürekli izlenmesine ve geçici manuel olarak yapılmasına gerek kalmadan kullanıcımızın her zaman en yüksek stake ödülünü almasını sağlar. Yani her zaman otomatik olarak en yüksek stake ödülünü almasını sağlıyoruz diyor burada da. STEAK Bank simgesi, yönetim, ücretler için de değer tahakkuk, erken unstake'i hızlandırın. Yani erken unstake dedi, stake'inizi tekrar BNB'ye dönüştürmek istiyorsanız mesela burada uygulamayı başlat dediğimizde zaten gördük. Unstake dediğimizde burada galiba bir süresi var bunun. Max diyoruz. Şu an bizim tabii hesabımız bağlı olmadığı için 0 gösteriyor. Ama 9 9 stake 9.46 BNB ediyor dönüştürdüğümüzde. 10 da galiba 10.51, evet 10.50 diyecektim tam. Aşağı indiğimizde kullanıcılar burada erken unstake'i hızlandırın diyor. Kullanıcılar BNB'leri unstake için kuyruğa alınmışsa sıralarını hızlandırmak için CBF'yi yakma seçeneğine sahiptir diyor. Burada hızlı yapmak için. Sitenin aslında bu kadar. Nasıl stake alınacağını gösteriyor bu site size ve bize. Ben bunu size açıklamak istedim. Kendi yatırımcılarından bahsetmişler. Sıkça sorulan sorulardan bahsetmişler. Ne BNB nedir? BNB nedir? Ondan bahsetmişler. CBF nedir? CBF'lerini yakarak dediği için CBF'i açıklamışlar. Stake edilen BNB nasıl geri alınır? Yani stake edilen, siteye yatırılan BNB'yi, siteye dönüştürdüğünüz BNB'yi nasıl tekrar BNB olarak alacağınızdan bahsetmişler, açıklamışlar. Stake edilen BNB'yi neden hemen geri alamıyorum? Burada galiba BNB'ye dönüştürürken bir süre beklemenizi istiyorlar sizden galiba. Ki aslında güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çift doğrulama diye bir şey var, biliyorsunuzdur. Çift doğrulama yoksa eğer bir sitede sizi bekletmesi, başka birinin sizin hesabınıza girip bu işlemi yaparken beklemesi gibi bir şey olabilir. Öyle düşünürseniz başka biri sizin hesabınızda BNB'ye dönüştürüp kendi hesabına aktarmak istese, böyle bir şeyle karşılaşsanız beklemek zorunda ve size bildirimi geldiği anda bunu iptal edebilirsiniz bekleyeceği için. Bu güzel bir şey aslında. Beklemek iyidir. BNB ve BNB döviz kuru neden değişiyor diyor, bu iniş çıkışlardan dolayı sormuşlar, sıkça sorulan sorulara koymuşlar. Galiba sıkça sorulan sorular bu kadar ama daha fazlası vardır eminim dokümanlarda. Dokümanlara girelim. CBF Contact Us. Evet. Aslında bu kadar. Evet, bu kadar. Sitemizin genel anlamda ne işe yaradığını ve nasıl stake olarak dönüştürüleceğini açıkladık. Staking güvenilir olup olmadığını da açıkladık. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama güzel bulduğum için sizlere bu videoyu çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.